Ne yapıyor?
Dila ne yapıyor bu?
Ne yapıyor? Sessiz ol, ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Gözleri kapalı. Gel.
Bize şaka falan yapıyor galiba.
Saçmalama. Yiğit.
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 Dila bir şey söyleyeceğim.
Dış ses ne yapıyor bu?
Uyur gezer. Aa, aa.
Ne yaptı?
Aa. Aa.
Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Böyle bir huyu var mıydı biliyor musun sen?
Dila bilmiyorum da uyur gezerlik yapıyor şu anda.
Dış ses ne yapacağız?
Bir dakika çok garip.
Yiğit, çok şey yapma bak.
Aa.
Ay ne yapıyor? Ay şeyi aldı. <laughs> Şey yapıyor. Duş şeyini aldı şu anda.
Aa.
Çıkır, çıkır, çek, çek, çek.
Aa.
Kapıyı açtı, kapıyı açtı.
Dila bütün her şeye bastı.
Ah, ne yapıyor şu anda? Aa, bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Aa.
Aa, kapıyı açtı.
Dila. Allah her yer su.
Ay, tuvaletini yaptı.
Ah Dila çık çık.
Çık. Dış ses, ne yapacağız?
Ne yapıyor Dila? Bilmiyorum, telefondan baksana ne diyor.
Telefondan bakalım, tamam. Gel, gel, gel. Buldum.
Ne diyor Dila, buldun mu?
Bak, uyur gezerliğe baktım.
Tamam, uyur gezerlik.
Uykuda iken insanların kalkıp yürümelerine neden olan bir rahatsızlıktır. Büyük ihtimal rahatsızlık var ama bir söylemedi bize.
Aa. Tamam, uyandıralım Dila o zaman.
Bekle bekle. Eğer uyandırılırlarsa kafaları bulanık olur. Bu durum kişi için tehlikeli olabilir diyor.
Oo.
Uyur gezerler kişi uyandırmamak yapılacak en iyi şeydir diyor.
Ah ah ah.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Aa, sifonu çekti Dila.
Tuvaletin altına yapmış olmasın o iyi.
Altına mı yaptı?
Ya bilmiyorum, dur.
Iiii. Kokuyor mu acaba? Gidip bakmamız lazım.
Bak uyan, kesinlikle uyandırmış. Düşecek sanki.
Dila.
Değmemem lazım, değmemem lazım. Bu ne yapıyor?
Yönlendirmemiz lazım Yiğit'i.
Ya hiç ellemeyeceğim, hiç ellemeyeceğim. Bir şey... Yiğit. Abi yok ya, gerçek şaka falan değil. Uyuyor, geziyor, bir şeyler yapıyor. Ben bilmiyordum, böyle bir şey olduğunu bilsem kapısını falan kilitlerdim.
Dila bir şey söyleyeceğim. Ya önceden var mıydı böyle bir şey bunun?
Ya dış ses, ne zamandır birlikte kalıyoruz. Yan odamda kalıyor çocuk ama hiç haberim yok ki. Annesi falan da söylemedi.
Aa, ne yapıyor şu anda?
Aa, ne bir şey arıyor.
Dur, sabun arıyor galiba.
Bir şey arıyor, sabun mu arıyor? Aa, ay!
Aa.
Bir şeyleri de kırar böyle ha. Allah çabuk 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 çabuk.
Aa.
Hadi hadi. Ne yapıyor? Aa, Allah.
Aa.
Burada bile süsüne püsüne düşkün. İnanmıyorum ya.
Dila saçını yapıyor şu anda.
Ay rüyasında saçını... Bir dakika.
<laughs> Saçını yapıyor.
Banyo yaptı. Aa, Yiğit ya her yer.
Ah.
Saç.
Saç kurutma makinesi.
Şaka gibi saçını kur... Aa, aa. Aa, gülmeyeceğim de yani burada bile saçını yapıyor. İnanmıyorum ya. Saçını yap.
Şimdi ne yapacak acaba? Ah, Dila gidiyor gidiyor.
Bilmiyorum nereye gidiyor. Yatıyordur, yatıyordur, yatıyordur.
Hayır, merdiven merdiven tut.
Tamam. Merdiven tut, tamam. Ne yapıyor?
Dila ne yapıyor bu?
Ah! Dila süpürge yapıyor.
Hayatında süpürge attı da.
Ah!
Süpürge yapmışlığı yok hayatında, rüyasında süpürge.
Dila yardım etsene, düşecek, takılacak çünkü.
Düşecek, düşecek, düşecek. Odasına mı gidiyor? Dur. Aa, benim odama gidiyor.
Aa, kapıyı açtı, kapıyı açtı. <laughs> Dila bir şey söyleyeceğim.
Açık kapıyı açıyor.
Sen uyurken gelseydi peki ne olacaktı?
Ben var ya ölürdüm korkudan.
Sabahın körü sabah ezanı okundu. Duymadın mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha. Ne yapacağım? Bak, ışık arıyor.
Dila elini prizlere sokacak.
Ayın üstüne düş.
Açtı şu anda ışığı.
Benim giyinme odama giriyor.
Kıyafetlerini, Dila senin kıyafetlerini karıştırıyor.
Ya karıştırsın, bir şey olmaz da biz böyle bir şey...
<laughs> Dila yemin ederim çok komik ya.
Ben bir dakika bakacağım dış ses, bakacağım.
Hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Bakacağım ben, böyle olmaz çünkü böyle. Tanıdığınız biri uyur gezer ise ona nasıl yardımcı olabilirsiniz bak.
Tamam. Yiğit Uyurgezer tanıdığımız.
Allah'ım ya Rabbim bak. Her şeyden önce uyur gezer öyle derin uykudadır ki onları uyandırmaya çalışırsınız bunu fark etmezler diyor.
Evet.
Yani biz hiçbir şekilde uyandıramayacağız bunu, anladık.
Aa. Peki Yiğit. Yiğit. Aa.
Yapma yapma, atıyor her şeyi.
Fark etmiyor. Gerçekten fark etmiyor Dila.
Bak, yavaş ve sakin bir biçimde onları yataklarına yönlendirmeniz gerek diyor.
Tamam.
Böylece derin uykuya devam edecek ve büyük ihtimal sabah hiçbir şey hatırlamayacaklar. Söyleyecek, hatırlamayacak yani. Biz bunu izletelim en iyisi.
Tamam da Dila o zaman bu çok tehlikeli.
Seçti, seçti, seçti.
Ah.
Ah, benim sivişörtümü seçmiş.
<laughs> Giyecek mi onu?
Ah, giyiyor bak bak, giyiyor, giyiyor. Ah.
<laughs> Bu giyindi. Neden senin kıyafetini giydi bu?
Ayağa takılıyor ya, ayağa düşecek, düşecek, dur, dur.
Dila çek onu, çek çek takılacak. Hayatımda gördüğüm en komik şey.
Gülme dış ses ya. Nereye gidiyor?
Bilmiyorum Dila.
Ne yapacağız ya?
Bir Dila aşağı düşmesin, merdiveni tut.
Arkasından gel, arkasından.
Bir şey söyleyeceğim. Dila bu nereye gidiyor? Uyur gezerler bu kadar geziyor mu?
Aşağı. Dış ses düşecek ya.
Dila dikkat et, dikkat et.
Ben değil, onun dikkat etmesi gerekiyor. Ayağına basıyor. Nereye gidiyor? Kapıyı açıyor, ne yapacağım?
Dila engel ol, engel ol, bir şey yap.
Açıyor kapıyı.
Tamam bırak, bırak, bırak.
Engel olsam uyanacak, daha kötü olacak. Ah, ah. Ayakkabısını da giydi. Ne yapıyor?
Dila ne yapıyor? Aa, Melo'yu seviyor, Melo'yu seviyor.
Bir şey mi siliyor? Melo'yu mu seviyor?
Dila Melo'yu seviyor, vallahi Melo'yu seviyor. Ah, Melo'ya kemik bir şey attı.
Aa, bir şey attı bak.
Melo'ya.
Aa.
Ah, nereye gidiyor?
Aa, düşecek, düşecek. Koşmaya çalışıyor.
Dila.
Ses yürü.
Melo ile oynuyor, Melo ile oynuyor şu an.
Dila Melo ile oynuyor da havuza koşuyor.
Allah, Dila havuzu tut, havuzu tut.
Havuza düşecekti, gördün mü?
Gördüm gördüm. Abi çok komik, çok komik.
Ödüm koptu şu an.
Dila ayaklarını ıslanıyor ya.
Ne yapayım? Düşecek ya, ne yapabilirim? Ne yapıyor şu anda? Nereye gidiyor? Rüyasında ne görüyor acaba?
Yiğit uyan.
Yapma dış ses, yapma. Kafası bulanık oluyor yazıyor ya. Çocuğun kafası bulanık olacak ha. Bir şey arıyor sanki. Ne yapıyor anlamıyorum ki. Allah.
Havuza girecek.
Hayır.
Havuza girecek. Tut tut.
Hayır.
Önüne geç Dila, önüne geç.
Düştü. Ben bir yatırıyorum. Ayağım ıpıslak oldu.
Tamam Dila dışarı çıkacak. Dışarı çıkıyor vallahi dışarı. Gecenin bir köründe yaptığına bak Yiğit ya. Yiğit. Yiğit.
Yapma dış ses, yapma, uyandırma.
Dila uyandıralım bir şekilde.
Uyandırılmaması lazım diyor. Yatağına götürmemiz lazım. Yürü.
Nasıl gidecek yatağına?
Yürü.
Gitmiyor, dışarılarda geziyor, Melo seviyor.
Bilmiyorum ya.
Kemik fırlatıyor.
Garip garip şeyler yapıyor. Bir an önce gitmesi lazım. Dondum ya.
Havuza girmeye çalışıyor bir de. Biz var ya, biz olmasaydık eminim şey olacak.
Düşecekti. Kapıları kilitleyelim bundan sonra.
Hasta ol. Allah Dila.
Duvar yapayım da bari. Gitsin eve. Nereye gidiyorsun? Orası kapalı. Ay. Ne yapıyor? Ne yap? Allah. Allah.
Dila.
Uyuyacak burada.
Uyuyacak burada.
Aa.
Aa, aa, aa.
Aa.
Dila.
Dış ses, ne yapacağız?
Bilmiyorum, burada bırakalım mı? Üstüne bir şey getir.
Ya saçmalama. İçeri almamız lazım. Biraz uyusun, uyandıralım olmadı.
Dila, Dila, Dila getirdim.
Bırak bırak onu, kalktı.
Aa, kalktı mı?
Kalktı. Aa!
Ne yapıyor Dila?
Aa! Aa! <coughs> Bu ne ya? Ne yapıyor?
Dila gülüyor. Vallahi suratı gülüyor.
Ha, gülmüyor ya, gülmüyor.
Dila gülüyor.
Gülmüyor.
Şaka!
Şakaymış Dila, şaka.
<laughs> Şaka!
Aa, sen de mi şaka yaptın bana? İkiniz de şaka mı yaptınız bana?
Sana şaka yaptık.
Hey bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Gece karanlıkta.
Dila beni bu yüzden mi uyandırdın ya?
<laughs> Bir dakika. Ben sana dedim ya gece karanlıkta video çekeceğiz diye. Sen ne videosu sanıyordun?
Ben bilmiyorum ne çekeceğim.
Ya <laughs> işte bu video.
Dila bir şey söyleyeceğim. Hep sen de mi şaka yaptın?
Ama iyi kandı. Harbiden iyiydi.
İkiniz de şaka mı yaptınız?
Ya bir şey söyleyeceğim. Seni yataktan niye kaldırayım ki böyle bir şeyde zaten?
Dila bir şey söyleyeceğim ya.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Gerçek zannettim.
Efsane yaptı. Dedim ki uyur gezer numarası yapacak. Sadece sen dediğim uyur gezer numarası yapacaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ilk başta anlamıştım ama galiba.
Full çektin. Ya sen ilk başta anladın da acayip iyi yaptı. Ben de biraz iyi kandırdım yalnız.
Ya Yiğit gerçekten bak.
Arkadaşlar nasıl kandırdık dış sesi?
Ben var ya gerçekten şu anda
Ya.
Harbiden kandın yalnız.
şok oldum yani.
Sana normalde kışkırtma yapmamızı istiyorlardı ama sana yapamayacağımı düşündüğüm için böyle bir şaka yaptık.
Ya Dila ya.
Arkadaşlar bence beğendiniz yani. Bu güzel oyunculuğa,
Ben var ya
Bence de çok iyi
bu
ben çok
yaptın.
güzel oyunculuğa <laughs> kendi de beğendi.
beğendim var ya gerçekten ya.
Bu arada arkadaşlar uyur gezerlik böyle bir şey olmasa gerek yani, böyle değildir herhalde. Ama sizler videoyu beğendiniz, ne yapıyorsunuz?
Şimdi bu video şey videosu mu?
Beğendim.
Evet, evet
Bana şaka mı diyorsun?
Evet.
kovulacak video. Aynen öyle, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz ve devam şaka videolarını istiyorsanız kesinlikle beğeniyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Görürsünüz devamını.
Eyvah, o zaman kendinize çok iyi bakın.
Allah.
Hoşçakalın.